Aa.
Günaydın Elmira.
Hey.
Bugün çok güzel görünüyorsun.
Niye kapattın şarkıyı?
Video çekiyoruz ya, şarkı o yüzden durdu.
Hı. Neyse hadi gidelim artık okula. Bu arada arkadaşlar,
Geç bakayım şöyle önüme, bir göreyim seni bir.
Mickey Mouse'lu çantam ve de Mickey Mouse'lu ceketim nasıl?
Bence harika görünüyorsun bebeğim.
Teşekkürler abi. Bu minik çantamın içine her şeyi sıkıştırabilirim. Mesela okuldayken oynamayı biliyorlarsa dıdıdıdım. Anneme sorma.
Aa, o olmaz ama. Hayır, o senin yaşına uygun değil, bir de okula gitmez. Niye gizli saklı çantana koyuyorsun?
İki tane var evde.
Anneciğim, isterse 5 tane olsun, onun okula gitmemesi gerekiyor.
Niye, kötü bir şey değil?
Hadi görüşürüz de bakalım.
Görüşürüz.
Biz okula gidiyoruz. Görüşürüz.
Arkadaşlar yarın part 4'ü gelebilir çünkü yeni şeyler ekledim. En baştan mı?
Oo, defter bitmeyecek galiba.
Yok, daha bitmedi. En son hangi sayfada kaldıysak yorumlara yazın.
Tamam, görüşürüz.
Çünkü ben tam olarak hatırlamıyorum.
Bay bay.
Bye bye.